Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda bulgur köfteli semizotu yemeği yapacağım arkadaşlar. Burada bir çay bardağı ince bulgurum var. Burada bir buçuk yemek kaşığı irmiğim var. Bir yumurtam var. Bir çay kaşığı tuzum, yarım çay kaşığı karabiberim var. Bir yemek kaşığı unum var. Ve burada da şöyle bir bar e, semizotum var. Bahçemden toparladığım arkadaşlar. Şimdi hemen yumurtamı e, irmiğin içerisine kırıyorum. Ailenizin duruma göre bu miktarı çoğaltabilirsiniz. Ee, eğer bir su bardağından yapmak isterseniz de yumurtayı yine bir tane kırın arkadaşlar. Bir tane yeterli olacaktır. Şimdi bulgurumu ilave ediyorum hemen. Ve şöyle bir çay bardağı da sıcak suyum var. Şöyle bir ağzını kapatıp e, bulgurlarımın e, yumuşamasını bekleyeceğim. Bulgurum şişti, suyunu çekti. Hemen şimdi tuzumu, karabiberimi ilave ediyorum. E, yalnız benim dalgınlığıma geldi arkadaşlar. Yumurtayı e, tuz, karabiberi daha sonra ilave etmem gerekiyordu. Ben kırmış bulundum. Siz önce bulgurunuzu yumuşatın. E, yumurtayı daha sonra kırın. Benim dalgınlığıma geldi. Kusura bakmayın, bunu da belirteyim. Şimdi hamurumu güzelce bir yoğurmak istiyorum. İrmiğimi bulgurumu da yoğurdum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben şimdi şöyle küçük küçük bilyalar yapıp e, yemekliğimi hazırlayacağım. E, ben bir yemek kaşığı daha un ilavesi ettim. E, çok sıvı olmuştu. Bunu da belirteyim size. iki yemek kaşığı kullanacağız. Bu şekilde bütün hamurum bitene kadar bu işlemi yapacağım arkadaşlar. Bütün hamurum bitene kadar da köftelerimi yaptım. Benim bu kadar geldi. İsterseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde. Ben bu şekilde yaptım.